Hukuki Haklarım programından merhaba. Daha önceki programlarımda uyuşturucu ve uyarıcı madde imal ve ticareti ile kullanım suçlarını ayrıntılı olarak iki bölüm halinde anlatmıştım. Bu bölümde etkin pişmanlık konusuna değineceğim. Türk Ceza Kanunu madde 192 Taksim 1, uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti suçlarına iştirak etmiş olan kişiler hakkında düzenlenmiştir. Bu düzenleme ile etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanmak için şu şartların oluşması gerekmektedir. İlk olarak resmi makamlar tarafından haber alınmadan önce diğer suç ortaklarını ve uyuşturucu veya uyarıcı maddelerin saklandığı veya imal edildiği yerleri yetkili merciine haber verilmesi gerekir. İkinci olarak da verilen bilginin suç ortaklarının yakalanmasını veya uyuşturucu veya uyarıcı maddenin ele geçirilmesinin sağlanması gerekir. Bu iki koşulun gerçekleşmesi halinde kişi hakkında cezaya hükmolunmaz. Türk Ceza Kanunu madde 192 Taksim 2 ise kullanmak için uyuşturucu veya uyarıcı madde satın alan, kabul eden veya bulunduran kişinin etkin pişmanlık durumunu düzenlemiştir. Bu maddede etkin pişmanlık hükümlerinin uygulanması bazı koşullara bağlanmıştır. İlk koşul, resmi makamlar tarafından haber alınmadan önce bu maddeyi kimden, nerede ve ne zaman temin ettiğini merciine haber vermesi gerekir. İkinci koşul olarak ise suçluların yakalanmalarını veya uyuşturucu veya uyarıcı maddenin ele geçirilmesini kolaylaştırması gerekir. Bu iki koşulu gerçekleştiren kişi hakkında cezaya hükmolunmaz. Türk Ceza Kanunu madde 192 Taksim 3 ise kısmi indirim halini düzenlemiştir. Kısmi indirim düzenlemesi bu suçun yetkili merciler tarafından haber alınması sonrası için düzenlenmiştir. Bu maddenin uygulanması da iki koşula bağlanmıştır. İlk koşul, bu suçlar haber alındıktan sonra gönüllü olarak suçun meydana çıkmasını sağlamak. İkinci koşul ise fail veya diğer suç ortaklarının yakalanmasına hizmet ve yardım etmektir.
Bu iki koşulu yerine getiren kişi hakkında verilecek ceza yardımın niteliğine göre 1/4'den yarısına kadar indirilir. Türk Ceza Kanunu madde 192 Taksim 4 maddesi ise uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanan kişi hakkında etkin pişmanlık hükmünü düzenlemiştir. Bu suçu işleyen kişinin bu maddeden faydalanabilmesi için ilk şart yetkili makamlar tarafından bu suç nedeniyle soruşturma başlatılmamış olması gerekir. İkinci şart olarak da kişinin resmi makamlara başvurarak kendisinin tedavi ettirilmesini talep etmesi gerekir. Bu iki koşulun gerçekleşmiş olması halinde kişi hakkında cezaya hükmolunmaz. Programı burada bitiriyorum. Kendiniz ve çocuklarınızı uyuşturucu ve uyarıcı maddelerden uzak tutmanız dileğiyle hoşça kalın, sağlıcakla kalın.